31 Temmuz 2022 tarihinde gerçekleşen KPSS Genel Yetenek, Genel Kültür ve Eğitim Bilimleri sınavında adaylara yöneltilen bazı soruların bir yayın evinin deneme sınavında yer aldığı iddia edildi. Skandal iddianın gündeme gelmesinin ardından ÖSYM tarafından yapılan açıklamada, sosyal medya platformlarında ortaya atılan iddiaların incelemelerimiz neticesinde asılsız olduğu anlaşılmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur ifadelerine yer verildi. ÖSYM iddiaları reddetse de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 2022 KPSS lisans oturumundaki söz konusu iddialarla ilgili Devlet Denetleme Kurulu'na inceleme talimatı verdi. Erdoğan sosyal medyada yaptığı paylaşımda, Devlet Denetleme Kurulumuzun 2022 KPSS ile ilgili yapacağı inceleme sonucunda elde edilen veriler titizlikle değerlendirilecek, gerekli adımlar ivedilikle atılacaktır. Tek bir evladımızın dahi mağdur olmasına asla müsaade etmeyiz dedi. Resmi gazetenin bugünkü sayısında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan atama kararına göre ÖSYM Başkanı Profesör Doktor Halis Aygün görevden alındı. Kararın 3 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin ikinci maddesi gereğince verildiği belirtildi. Atama kararında Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanı Profesör Doktor Halis Aygün, 3 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin ikinci maddesi gereğinde görevden alınmıştır denildi. Öte yandan 120 sorunun sorulduğu KPSS sınavının sonuçları 2 Eylül'de açıklanacak.